Sakarya türküsü. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlarda hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar su, tarih, yıldız ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuş sökmek için. Eyvah Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm bulunur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi bulunur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız, yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aşktan ve ayrılık. Anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünme vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu, hani ardından çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, cömert Nil yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir. Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabında eş kayna kaynaş Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kafdağını assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten suayın kılını çekmez akıl. Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında hala, kıskacında yoğurmuş bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.